Herkese merhaba. Özellikle ilk videomu paylaştıktan sonra Almanca öğrenmeyle alakalı çok fazla soru aldım. Ben e, Almancayı nasıl öğrendim? Burada okumak veya çalışmak için hangi seviye Almanca bilmek gerekiyor? Ya da dili en kısa ve en kolay şekilde nasıl öğrenebiliriz diye. O yüzden bugün kendi sürecimden birazcık bahsetmek istiyorum. Ben Almanya'ya gelmeye karar verdiğimde, yani burada okumaya karar verdiğimde onuncu sınıfı bitirmiştim, on birinci sınıfa başlıyordum. Ve o süreçte de en önemli olan şeyin, yani ilk yapılması gereken şeyin dil öğrenmek olduğunu öğrendim ve e, bunun için çalışmalara başladım. İlk olarak e, Goethe Enstitüsü'nde hafta içi, haftanın sanırım iki veya üç günüydü. E, birkaç saatlik kurslara gitmeye başladım. A bir kursuyla başladım. Çünkü e, onun öncesinde pek bir Almancam yoktu. Sadece Anadolu Lisesi'nde öğretilen Almanca kadar e, biliyordum. O da onuncu sınıfı bitirdikten sonra çok fazla bir şey değildi. Sonra orada e, A bire başladım dediğim gibi ve işte hafta içi akşamları birkaç gün e, orada kursu ziyaret edip kendimi geliştirmeye çalışıyordum. Sonrasında e, aynı zamanda da aslında e, kursa giderken ben aslında çok erken olmasına rağmen işte kitaplar alıp, dergiler alıp oradan kelimeler çıkarmaya, öğrenmeye çalışıyordum. Lisedeki Almanca öğretmenimin de aslında katkısıyla e, yeni kalım, kelimeler ya da yeni kalıplar öğrenmeye çalışıyordum. E, bu böyle bu şekilde ben liseden mezun olana kadar devam etti ve ben liseden mezun olduğumda, yani bu iki sene içerisinde A iki seviyesine ulaştım ki normalde e, çok çok uzun bir süre, yani iki sene içerisinde dili aslında komple öğrenebilirsiniz. Ama bunun e, birinci sebebi benim hafta içi birkaç gün gitmem, yani her gün kursa gitmemiş olmam. İkinci sebebi de Goethe Enstitüsü'nde eğer ileride düşünürseniz e, birazcık daha yavaş işlenmesi aslında, e, kursun birazcık daha yavaş ilerlemesi diğer kurslara göre, en azından benim burada gittiğim kursa göre. Tabii ki daha kapsamlı, daha iyi bir öğrenme e, şekli oluyor ama e, eğer aceleniz varsa, başvuru tarihiniz yakınsa e, buradaki kursları öneririm. Ama onun sonrasında da geleceğim tekrar. E, bunu bitirdikten sonra, ben liseden mezun olduktan sonra ilk başta Almanya'ya gelip e, üniversiteye başlamadan önce e, bir dil kursuna yazıldım. A ikiyi Türkiye'de aldığım için B birden başlamıştım zaten. E, burada üniversiteye girebilmenin şartı, e, yani Almanca ders veren e, bölümlere girebilmenin şartı e, iyi bir Almanca bilginizin olması ve bu da genelde birkaç tane testten geçiyor. Şöyle TestDaF sınavı var.
Sonrasında Goethe Enstitüsü'nden yine C bir sertifikası alabilirsiniz. Ya da e, T E R K sınavları var. E, bunlardan herhangi birinin e, sertifikasını yaklaşık C bir seviyesinde aldığınız zaman, her birinde notlandırma şekli farklı. Aldığınız zaman e, buraya, buradaki üniversitelere kayıt yaptırabiliyorsunuz. Yani başvurabiliyorsunuz en azından. Öyle söyleyeyim. E, ve burada çalışmak için de özellikle sağlık çalışanı e, olarak çalışmak için B iki seviyesinde Almanca gerekiyor. E, B bir'li alan yerler de var tabii ki ama e, özellikle doktorsanız B iki seviyesinde Almanca bilmeniz gerekiyor. Burada denklik alabilmeniz için. Tabii ki İngilizce eğitim veren e, bölümler de var. Ya da e, İngilizce konuşulan şirketler de var buraya çalışmaya gelecekseniz. Ama e, buradaki hayatınızı daha rahat bir şekilde devam ettirebilmek için kesinlikle e, dili öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu ekstra bir özgüven sağlıyor. E, devlet dairelerinde olsun, başka işlerinizi halletmek için olsun. Hayat sadece işten ve okuldan ibaret değil maalesef. Diğer e, günlük hayatınızdaki işleri de halledebilmek için dil öğrenmek çok önemli. Dediğim gibi ben e, liseyi bitirdiğimde A iki seviyesine ulaşmıştım. Sonra buraya gelip e, bir kursa başladım. Yani aslında liseden e, mezun olduktan sonraki e, bir senemi, yani ilk senemi e, dil öğrenmeye harcamış gibi oldum. O süreçte şöyle e, ilerledi. Ben e, B bir seviyesiyle burada kursa başladım. Normalde B bir ve B ikiyi bitirmek tam olarak altı ay sürüyor. Yani ben Ekim'de başladım sanırım. E, Mart'ta B iki seviyesini bitirmiş olmam gerekiyordu. Aslında öyle de oldu. B ikiyi bitirdim. Mart'ta B iki sertifikasını aldım. Ama e, bu dediğim TestDaF sınavına girebilmek için, yani üniversiteler için e, gerekli olan belgeyi alabilmek için e, aslında C biri de ilerletmeniz ya da B ikiden sonra hazırlık kursuna gitmeniz gerekiyor. Ama benim çok fazla zamanım yoktu. O da şöyle oldu. Sınav e, Nisan'daydı ve sonucunun açıklanması birazcık sürüyor bir iki ay. Ee, ve üniversite başvuruları da Temmuz'da kapanıyordu. Yani Temmuz'a kadar benim bir herhangi bir dil belgemin olabilmesi için Nisan'da sınava girmem gerekiyordu. Ben de birazcık e, zorladım o dönemde kendimi ve Nisan'daki sınava yetiştirmeye çalıştım. Nisan'da sınava girdim. Şimdi burada bir yere koymaya çalışacağım TestDaF sertifikamı. TestDaF'ta e, dört tane bölüm var. Bu bu arada diğer sınavlarda da benzerlik gösteriyor ama bence e, yapılabilecek en rahat ve konsepti anlaşılabilen sınav TestDaF diye düşünüyorum. O yüzden e, burada üniversite okuyacaklara da aynısını tavsiye ederim.
E, TestDaF'ta dört bölüm var. Dinleme, okuma, yazma ve konuşma. E, konuşmada bilgisayara karşı konuşuyorsunuz. yedi, yedi tane soru var. E, belirli şeyler hakkında düşünmenize süre veriliyor. E, sonra o soruları cevaplandırıyorsunuz. E, yazmada uzun bir e, uzun bir rapor yazıyorsunuz aslında. Çoğunlukla bir grafik, grafik hakkında oluyor. Ama değişiyor. E, ve işte okuma e, ve dinleme soruları var. Bunlar bu arada sınava hazırlanırken sınava hazırlık sınıfları oluyor. Onlarda çok fazla benzer sorular çözülüyor. Sınavın e, konseptini önceden aslında görmüş oluyorsunuz. Ve e, sınava baktığınızda da sizi çok fazla şaşırtmıyor. Aşina oluyorsunuz konsepte. Sadece bu süreçte e, çok fazla tekrar yapıp kendinizi hızlandırmanız önemli. E, ama sınavın e, konseptine tekrar dönelim. Şöyle dört tane e, dediğim gibi bölüm var. Dinleme, okuma, yazma ve konuşma. Ee, burada bir üniversiteye girebilmek için, yani en azından benim başvurduğum üniversitelerde öyleydi. Bunun şartı şöyle, e, dört tane bölümden de en az dört puan almak gerekiyor. Zaten en yüksek puan beş. beş üzerinden en kötü dört almanız gerekiyor. dördünden birden bir üniversiteye başvurabilmeniz için ya da kabul alabilmeniz için. Ben Nisan'daki sınav için dediğim gibi çok fazla acele ettim. Ee, normalde aslında birkaç ay daha bu sınav için çalışmam gerekiyordu girmeden önce. Yani benim e, Mart'ta B ikiyi bitirdiysem Nisan'da sınav vardı ve Nisan'a kadar bir ay içerisinde C biri bitirmemin e, hiçbir imkanı yoktu. Ben sadece sınav odaklı çalışmaya başladım ondan sonra. Öğrenebildiğim kadar kelime öğrenmeye başladım. Ve her gün bir tane uzun bir yazı yazıyordum, bir essay yazıyordum. Ee, genellikle konuları çok benzer oluyor sınavda da, hani çıkan soruları da biliyorsunuz, çoğunlukla kitaplarda oluyor. Ee, o yüzden ben de her gün özellikle yazma kısmımın gelişmesi için ve kelimeleri de daha fazla kelime öğrenebilmem için e, her gün bir tane essay yazmaya başladım. Bunun dışında çok fazla çıkmış soruları ve testleri çözmeye çalışıyordum konsepte aşina olabilmek için. Sonra ben e, Nisan'da sınava girdim ve bu dört bölümden dediğim gibi dört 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 almam gerekiyor. Ama bana şöyle bir sonuç geldi. E, iki tanesi dört, bir tanesi beş, bir tanesi de üç. Benim için o sıra e, gerçekten hayat durdu, çok moralim bozuldu. Çünkü o seneki üniversite başvurusunu kaçırırsam, bir sene daha beklersem ne yapacağım? Bir sene daha beklemek istemiyorum. Değecek mi? O bu sene içerisinde ne yapacağım? Gibi şeyler aklıma gelmeye başladı ve benim için çok büyük bir hayal kırıklığı oldu. Çünkü çok fazla da emek vermiştim, çok fazla çalışmıştım bu sınav için. Ama dediğim gibi ben biraz acele etmiştim. Yani yeterli değildi aslında. Ee, sonrasında ben bunu düşünürken e, bir kenara koydum. O sıra e, Bir danışmanla birlikte çalışıyordum. Bana dedi ki sen istersen Ağustos'ta da bir sınav var ama o zamana kadar hani başvurular kapanmış oluyor ve sonuçlar gelmeye başlıyor ama hani belki ek kontenjandan girebilirsin, yine de istersen dene diye. Sonra ben o süreçte e, Antalya'da bir dil kursunda e, birebir özel ders aldım. Çok kısa bir süre, sanırım dört ya da beş haftaydı. O sınava artık kesin bir hazırlık olsun diye e, birebir ders almaya başladım ve o hocamın bana çok fazla katkısı oldu. Gerçekten sınava artık tamamen hazır hissediyordum kendimi ve zaten Ağustos'ta girdiğimde de e, bütün hepsini tam notla geçmiştim. Ama e, şöyle bir şey oldu. Ben aslında ikinci girdiğim sınavın e, sertifikasıyla üniversiteye alınmadım. Aslında ilk sertifikamla alındım. O yüzden her zaman başvurduğunuz okullardaki koşulları ayrıntılı okumak gerekiyor. Ben bunu sonradan fark ettim. Aslında danışmanım da fark etmedi. Benim bölümüme özeldi o zamanlar. Hepsinden dört dört almak yerine toplamında on altı olsa da, yani benim durumumda beş üç dört dört de olsa kabul alabiliyordunuz. Ben de o yüzden ilk sertifikamla aslında alınmış oldum bölüme. Dediğim gibi çok kolay değildi gerçekten. Ama bu süreçte kendimi nasıl motive ettim? Hem buradaki üniversite hayatına gerçekten çok fazla başlamak istiyordum. Ee, ve mümkün olduğunca çabuk olmasını istiyordum. O yüzden dediğim gibi her gün mutlaka e, bu sınav, sınava hazırlanırken bundan bahsediyorum. Her gün mutlaka bir tane essay yazmaya çalıştım ve sürekli yeni kelimeler öğrenmeye çalıştım. İlk başta öğrenirken de, yani daha A bir seviyesindeyken de e, sürekli dergiler, böyle kolay çocuk kitapları e, tarzı şeyler alırdım ve oradan yeni kelimeler, yeni kalıplar öğrenmeye çalışırdım. Bence e, ne kadar fazla isterseniz dili öğrenmek hiç kimse için kolay değil. Ben yatkın olduğumu da söylemiyorum. Ama ne kadar fazla e, çaba verirseniz günlük olarak hiç bırakmadan o kadar fazla e, verim alacaksınız. Ve e, A bir A iki seviyesi belki Türkiye'de yapılabilir ama sonraki e, kurslar için, yani aslında dili en çok öğreneceğiniz e, kısma geldiğiniz zaman bunu Almanya'da yapmanızı öneririm. Çünkü e, kurstan çıktıktan sonra günlük hayatta yine Türk, Türkçe'ye döndüğünüzde e, dili o kadar fazla işleyememiş olacaksınız kendi içinizde. Ama burada da hayat bir şekilde yine Almanca devam ettiğinde dışarıda siz öğrendiklerinizi pratikte de kullanmaya çalışacaksınız. O yüzden ileriki seviyeniz, seviyelerde imkanınız varsa kursu burada devam etmenizi öneririm. Çünkü aslında fiyatlar da yaklaşık olarak sanırım aynı oldu. Benim tavsiyelerim şimdilik bu şekilde. Başka sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz ya da bana mesaj atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.